Mücahit Gül, Yeni Squıd Guys.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Sahadan galibiyetle ayrıldınız. Puanınızı 7'ye çıkardınız. Maçla ilgili görüşlerinizi rica ediyorum.
Evet, maçla ilgili rakibimiz bize karşı biraz zayıftı ama biz maçı ciddiye alarak maçı ilk yarıda kesin sonuca götürdük. 3-4 farklı öne geçtik. Hat-trick yaptım bugün. Çok mutluyum. Gol krallığında inşallah adayım bu sene. Her yıl olduğu gibi. Geçen yıl bir golle kaçırmıştım. Takımımızın teknik kapasitesi çok yüksek. Kendimize güveniyoruz ama bir oluşum içindeyiz. Yani birbirine alışmayan birkaç yeni arkadaşımız var. Onlarla birlikte anlaştıktan sonra bu turnuvada final oynayacağımızı düşünüyorum.
Puanınızı 7'ye çıkardınız.
Evet.
Liderlik için önemli bir takımlardan birisiniz.
Evet.
Bununla ilgili planlarınız nedir? Grubu lider tamamlayacağınızı düşünüyor musunuz?
Ya grubu tabii ki lider tamamlamak istiyoruz. Yarı final, çeyrek final eşleşmelerinde daha avantajlı olmak, diğer grubun alt sıralarındakiyle karşılaşmak için. Kaybetmeyi çok sevmiyoruz takım olarak. İnşallah önümüzdeki bütün maçları kazanacağız. Şu an bir beraberliğimiz var. Grubumuzun en dişli takımı -3. Onlara da buradan selam yolluyorum.
-3 turnuvanın tek şampiyonu biziz dedi.
Öyle bir şey yok. Daha biz son sözü söylemedik.
Geçen hafta Koray'ın çok iddialı açıklamaları vardı. Aynı iddialı açıklamaları sizden de duyacak mıyız?
Ya Koray bizim en iddialımız. Koray'ın açıklamaları gibi açıklama yapmam ama Koray kardeşimle her zaman yanındayım. Hep bütün turnuvalarda beraber oynuyoruz. Bugün de iyi bir ikili olduğumuzu gene gösterdik gollerde. İnşallah o asist kralı olur, ben gol kralı olurum. Böyle devam ederiz.
Teşekkür ediyoruz. Başarılar diliyoruz.
Teşekkür ederim.